Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Goodyear lastiklerin 2023 sene sonu fiyatını tahmin etmeye çalışacağız. Son gelen bilançolarından biri ilk çeyrek bilançosu. Şöyle satışlarına girip baktığımız zaman 2021'in tamamında arkadaşlar 4,5 milyara yakın bir satış yapmış. 2022'de bunu 10 milyar 800 milyon civarına çıkarmış. Neredeyse hani iki katından daha fazla. Çok minik bir farkla daha fazla. Çeyreklik satışlara gelip baktığımız zaman şöyle geçen sene bu zamanlarda 2 milyara yakın bir satış yaparken şu an 4 milyar satış yapmış. İki kat olarak alacağım yine. Hemen başlayalım arkadaşlar. 4 milyar 300 milyonla başladık. İkinci çeyrekte 2,5 yapmışsa bu sene 5 dersek 5 milyar. Üçüncü çeyrekte 3, yine bunu da 6 milyar diyelim. Ve son çeyrekte arkadaşlar geçen sene 3,5 milyara yakın bir satış yapmış. Buna da direkt düz 7 diyelim. Sene sonu tahmini satış beklentim 22 milyar 300 milyona yakın. Tabii ki bu tam bir rakam değil arkadaşlar. Bu farazi bir rakam. Şöyle rasyolar üzerinden derlemeye geldiğimiz zaman, girdiğimiz zaman bize sene sonu fiyatını 29 lira 69, yani düz 30 diyebiliriz veriyor arkadaşlar. Şu an güncel fiyatı 12 lira 71 kuruş. Bu hisse hakkında aslında şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben bu hisseyi elimde taşıyordum. Bu hissenin genel olarak arkadaşlar satış yaptığı dönem şurada da, gerçi burada çok yansımış mı bilmiyorum. Şu iki çeyreklik arası, yani 3. çeyrek ve 4. çeyrek arası çok satış yapıyor. Çünkü kış lastiği, yani genel olarak lastik firması olduğu için Goodyear olsun, Bridgestone olsun, bu tarz şirketler genellikle arkadaşlar Kasım, Aralık, Ocak gibi kış aylarında daha fazla satış yaparlar. Kış lastiği satıldığı zaman özellikle geçen seneki fiyat dalgalanmalarına bakacak olursanız genelde kış aylarında fiyatı artar. Yani özellikle şu an tarih aklımda değil. Zorunlu kış lastiği tarihinde fiyatları artıyor genel olarak ama bu sene enteresan bir şekilde fiyatlar artmadı arkadaşlar. Ben geçen sene aldığım zamanlar 16 liralar civarındaydı. Bu sene 12.71. Tabii ki kararsız. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Herkesin kendi özgür hür iradesi var. Herkes kendi kararını, kendi fikrini verebilir. İyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.